Evet.
Seni aldık onlar buradan. Öbür taraftan.
Aha kendi ya.
Bak yeni aldın hani. Aha bak usta.
Yani.
Aha bak.
Şu dişi mi?
Heh, önümdeki dişi. Bunu verdim ya. Erkek, erkeğe vuruyor mu?
Kendini götüremiyor.
Şu bir tane gördün mü ala bak.
Şu mu?
Evet.
Ee,
Bu hangisi bunlar? Bunlar gelip üçüncüsünü doldur ha.
Fatih, ben senin yerinde olsam şu alayı alırım. Vallahi ben alayı alırım.
Ala alırsanız orada bir tane ala var. Aynı bu kadar bu, bu kadar şey, bu kadar değil de idare eder.
Hocam ne bileyim kaç yaşında.
Hı?
Bunlar fazla. Onlar bin lirayı da vermezler.
Değil mi? Şey...
Vermezler. İşte çormaz. Şu benim dişi bak. Bu yanındaki beyaz dişi bunun sevgilisiydi.
Evet. Evet.
Dişisi bendeydi. Buna geri kattık. Bak hiç dövmez.
Beyaz mı o?
Normalde bunlar birbirini kabul etmezler. Dişiyi bile döver bu kazların ırkı.
Evet.
Bak iki üç yaşında kaz bu dişi. Onu tanıdı geri geldi. Bak iki senedir de beraber değiller.
Evet. Şey güzelmiş ama şey arkadaşlar şey söyleyeyim yani boyun kalınlığı falan böyle kasa genişliği çok iyi.
Güzel abi.
Bunlar ferik herhalde abi değil mi?
Bunlar bu senenin yavruları büyüdüğü, anaçlaştığı zaman öyle oluyor.
Değil mi?
Evet.
Tabii tabii böyle iki sene
Fatih kaç yaşında Kenan
Çorum kazı
iki seneyi vurunca kazın
abi?
her geçen gün on yaşına kadar büyür.
kalınlığı kalınlaşıyor.
on yaşına kadar üzerine bir şeyler koy.
Allah Allah.
Ya bir üç yaşındaki çorum kazıyla sekiz yaşındaki çorum kazı aynı olmaz.
Aynen öyle.
Ama onlar anacı değil mi?
Şimdi
Yok, anacında değil yani. Çok öyle sağlam anacın değil.
bir yaşını bir bir
Kenan abi bir tane erkek yok mu anaç?
He?
Anaca yakın anaç erkek yok mu? Bunlardan başka. Öbür tarafta kaz yok mu?
Var. Siz anaç erkek mi istiyorsunuz?
Bunlara bakalım.
anaç erkek lazım.
Ya şimdi ben abi anaçları verdim beyazların işlerine.
Şimdi gel anaç erkeğe bakalım.
Onu göster abi sana zahmet.
Dur.
Abi ne yapıyor ya abi?
Kenan abi poz ver poz.
Abi Kenan abi ne yapıyor şimdi bu?
Bu şimdi dişiyi kıskanıyor.
Kıskanıyor değil mi?
Dişiyi alacak bir şeyden bir de <laughs> erkek yapıyor.
Az bir kolunu tutsun Kenan abi. Az bir, az bir kolunu tuttursana.
He?
Bak. Bak arkadaşlar bakın. Kıskanıyor dişisini, hiç kaçma yok.
Hakiki Çorum kazıdır. Civcivden var başladı. Bunun bir anaçı vardı. Bundan dört beş sene bir koşu bir yavrum bendeydi bunun anasını.
Ne diyorsun abi?
Vallahi Çorum'da da yok öyle kaz.
Efsane ya. Maşallah.
Tamam tamam. Tamam bir şey yok.
Maşallah. Bir şey yok, bir şey yok kızım.
Tamam. Tamam.
İşte yetiştirme abi. Bir de cinsi işte.
Evet.
Ha bunlar bu şekilde bu sene mesela yavru gelmiyor.
Elini kaptı, eli.
Bu da sağlam gitar ha.
Elini kaptı, elini of. Aman aman aman.
Tamam tamam.
Elini kaptı.
Aa, kaptı elini, kaptı. Dur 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 dur. <laughs> Çıkalım abi.
Tamam.
Adam ya adamı yiyecek abi adamı. Adamı yiyecek kaçan.
Tamam.
<laughs> Abi yiyecek, vallahi yiyecek. Olaya bak. <laughs> Abi senin bir şey söyleyeyim mi? Senin bununla işin var. <laughs> Vallahi dur. Lan bize geliyor Allah. Maşallah maşallah. Nasıl <laughs> nasıl bir nasıl bir arkadaşlar görüyor kıskançlıktır. Nasıl aşktır.
Bunlar normalde hep satır da fiyatlarını söylemiyorum ha.
Nasıl bir aşktır arkadaşlar. Bakın bakın.
<laughs> Bunlar fiyatları da.
Diyor ki şimdi ya işte o kaz onu eş seçmiş.
Aha bak. Ne olur adını Onu arkadaş bunu beş yüze veririm. bin liralık erkek. Anacı erkek.
Şundaki mutluluğa bakın ya.
Şeyi yok, garantili.
Hay maşallah, hay maşallah.
Ha yavru isterseniz size bir şey yaparım.
Süper bir görüntüydü arkadaşlar. Gerçekten canlı görmenizi isterdim ama video kaydına da aldık.
Yavruların daha ne olur?
Kanatlılar Alemi Samsun kanalı olarak koy. Arkadaşlar bugün e, amatör üreticilik yapan Emrullah kardeşimiz, Kenan kardeşimiz. Bunların yanına geldik. E, ve çok güzel görüntülerle de karşılaştık. Çok ciddi kilo basan Çorum kazlarını sizlerle paylaşıyorum. Onun için gerçekten e, böyle amatör üreticilere, böyle yürekten bu işi yapan, kanatlı üreticisi yapan dostlarımıza ihtiyacımız var.
Ama alacağım yani. Ben yavru.
İyi ki varlar. Sizlere de sonsuz destekleriniz için teşekkür ederim.
Ondan sonra Emrah'ı arama dövüşçü
Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Gerçekten efsane, eşini nasıl kıskandığını gerçekten böyle canlı görmek benim için çok keyifli oldu.
Ha o arka Emrullah geziyor bak. O hava Emrullah geziyor.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Getirir.